Merhaba, Biyotik Biyoloji Kampı'nın 10. günü etüt saati ile karşınızdayım. Başlayalım. İlk sorumuz şöyle. Maya mantarlarının haricinde diğer mantar türlerinde hif adı verilen ince iplikçikler bulunur. Bunların bir araya gelmesiyle miseller oluşur. Buna göre olaylarından hangileri miseller tarafından gerçekleştirilir? Ne işi vardı bunların, bir hatırlayalım. Bunlar toprağın içine doğru uzanıyorlardı. Hem su ve mineral madde alımını sağlıyorlardı. Hem dışarıya enzim salgılayarak ortamda bulunan organik atık maddeleri parçalayarak oluşan yapı taşı birimlerini, mesela monomerleri içeriye absorbe ediyorlardı. Hem de bu miseller bildiğimiz gibi bitki kökleriyle karşılıklı fayda esasına dayanan bir ilişki oluşturuyorlardı. Mesela bunlar bitki köklerinin yüzey alanını genişletip böylece bitkinin daha fazla su almasını sağlarken bitki de organik besini bu misellerle paylaşıyordu. Hatta bu birlikteliğe ne ad veriyorduk biz? Mikoriza adını veriyoruz. Mutualizm ilişkisiydi, karşılıklı fayda ilişkisine dayanan bir simbiyotik ilişki arkadaşlar. Peki sindirim enzimleri salgılayarak hücre dışında makromolekülleri parçalama. Evet, böyle bir özelliği var. Bazı bitkilerin kök yüzey alanını genişletme. Evet, bunu da yapıyor mikoriza birliği. Metabolizma sonucu oluşan inorganik maddeleri toprağa verme. Mesela oluşturdu NH3 gibi, amonyak gibi maddeyi nereye verir bunlar? Toprağa verirler. Sonuçta böylece ne yaparlar? Organik besin maddelerini inorganik maddelere dönüştürmüş olurlar. Bunu da yaparlar. Buna göre cevap 1, 2 ve 3 olup E seçeneği olacaktır. 2'ye bakalım. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bakteri ve mantarlar için ortak değildir diyor. Zarlı organel bulundurma. Cevap A seçeneği çıktı bile. Mantarlar biliyorsun ökaryot zarlı organeli var ama bakterilerde arkadaşlar prokaryot olduklarından dolayı bunlar da zarlı organeller, yani bir mitokondri, Golgi aygıtı gibi yapılar mevcut değil. Bildiğimiz gibi hücre dışı sindirimi, glikojen depolama, saprofit beslenme, hücre çeperi bulundurma, bunlar bakteride de mantarda da ortak olarak görülür. 3'e bakalım. Bitkilerin kara yaşamına uyumunu yapılarından hangileri kolaylaştırır? Arkadaşlar bu arada hemen bir hatırlatmada bulunayım. Daha önce defaatle söyledim ama lütfen kampın ilk videosu olan ders anlatımını izledikten sonra etüt saatini mutlaka dinleyin. Çünkü bazı bilgileri etüt saatinde özellikle veriyorum. Dolayısıyla bunu mutlaka izleyin ki bilgi birikiminiz iyice pekişmiş olsun. Mesela stoma konu anlatımında bahsetmedim. Arkadaşlar bitkilerin yaprakları üzerinde bulunan küçük küçük delikler var. Şu şekilde iki tane kapatma hücresi, arada bir açıklık bulunur. Bunun adı stoma. Stomalar ne işe yarıyor? Açılıp kapanabiliyor. Gaz alışverişi sağlıyor. Aynı zamanda bitkinin terleme ile su kaybını da sağlıyor. Şimdi karasal ve kurak ortamda yaşayan bir bitkide mesela bu stomaların nemli zamanlarda açılması, kurak zamanlarda kapanması bunların yaşamını kolaylaştırıyor mu? Evet. İletim demetleri topraktan aldığı su ve mineral maddeyi ta en üst dallara kadar iletebiliyor. O zaman bu da kolaylaştırıyor. Kütikula yaprakların üzerinde mumsu bir tabaka bulunur.
Bu mumsu tabakanın ismi arkadaşlar neymiş demek ki? Kütikula tabakası. Kurak bölge bitkilerinde bu tabaka oldukça kalın. Su kaybını engellemeye çalışır. Bu kolaylaştırıyor mu? Evet. Cevap nedir o zaman? 1, 2 ve 3 olup E seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki moleküllerden hangisi bir mantarın yaşamını sürdürebilmesi için gerekli değil? Su mutlaka gerekli. Amino asit, glikoz, sindirim enzimi. Ya zaten heterotrof beslendiği için ortamda bulunan organik maddeyi sindirmek zorunda. Onun için sindirim enzimine ihtiyaç var. Karbondioksit buna ihtiyaç yok. Çünkü fotosentez yapmıyor ki karbondioksite ihtiyaç duysun. Mesela mantarlar bizim gibidir. Biz karbondioksiti kullanan bir canlı mıyız? Hayır. Tam tersi ürettiğimiz karbondioksiti dışarıya tahliye ediyoruz. Mantar da böyle. Onun için karbondioksite ihtiyaç yok. Cevap C seçeneğidir. 5'e bakalım. Arkadaşlar mantarlar bazı özellikleriyle bitkilere, bazılarıyla hayvanlara benzer. Diyor ki mantarların sahip olduğu bazı özellikler şunlar. Neymiş bunlar? Bir yere bağlı yaşama, kitin bulundurma, oksijenli solunum yapma, hücre duvarı bulundurma. Mantarlar bu özelliklerden hangisiyle bitkilere, hangisiyle hayvanlara benzer? Bakalım bir. Mesela bir yere bağlı yaşama, aktif yer değiştirme hareketi yok. Kime benziyor? Bitkilere. Kitin bulundurma. Kitin neydi hatırlayın bir. Mantarların hücre duvarının yapısında, hayvanlarda da neyin yapısına katılıyordu? Özellikle omurgasız hayvanlardan. Mesela böceklerde dış iskeletin yapısına katılıyor. Bu yönüyle hayvana benziyor. Oksijenli solunum da hem bitkilere hem hayvanlara benzerlik gösteriyor. Hücre duvarı bulundurmasıyla da bitkilere benzerlik gösteriyor. O zaman hangisiyle bitkilere benzedi? 1, 3 ve 4 ile. Hangisiyle hayvanlara benzedi? 2 ve 3 ile. Cevap C seçeneğidir. Altıncı sorumuza bakalım. Hayvanlar alemine ait canlılarda görülen demiş özelliklerinden hangileri mantarlar alemine ait canlılarda da görülür? Mesela hücre dışı sindirimi yapma hem bitki hem hayvanlarda görülüyor. Çok hücreli olma. Şapkalı mantarlar çok hücreli. Çekirdek ve zarlı organellere sahip olma. Eukaryot onlarda. Hayvan da ökaryot, mantar da. O zaman ikisi de var bu. Glikojen depolama. Zaten glikozun fazlasını mantarlar glikojen şeklinde depoluyordu. Buna göre cevap 1, 2, 3 ve 4 olup E seçeneği olacaktır. 7'ye bakalım. Bitkiler alemine ait özelliklerinden hangileri tüm bitki türlerinde ortak olarak görülür? Hepsinde ortak olanını soruyor. Glikozun nişasta şeklinde depolama. Hepsinde glikoz nişasta şeklinde depolanır. Hücre çeperi bulundurma hepsinde görülür. Meyve oluşturma. Arkadaşlar unutmayın ki mesela kozalaklı bitkilerde meyve oluşumu yok. Hepsinde yok yani. Ortak değil. Tohum oluşturma. Mesela eğrelti otlarında tohum oluşmaz. Bunlara tohumsuz bitki diyorduk, hatırlayacaksınız. O zaman bunu almıyorum. Gerçek kök ve gövde yaprağa sahip olma. Bu da karayosonunda yok mesela. Hepsinde ortak olan 1 ve 2 olacaktır. Cevap A seçeneğidir. 8'e bakalım. Bitkiler yapılarından hangilerini üremek amacıyla oluştururlar diyor. Mesela tohum üremek amacıyla oluşan bir yapı. Ya her ne kadar tohum bizim için besin kaynağı olsa da bitki aslında bunu niçin oluşturuyor? Üremek Amacıyla. Çiçek zaten bitkinin üreme organı. Peki kloroplast arkadaşlar bu üreme ile ilgili değil, fotosentez yapma ile ilgili. O zaman üremek amacıyla oluşturulan yapılar 1 ve 2 olacaktır. Cevap D seçeneğidir. 9'a bakalım. Bitkiler alemindeki canlılarda görülen bazı yapılar şunlar. Bu yapılardan hangi ikisinin görüldüğü canlı türü sayısı diğerlerinden fazla? Mesela tohum. Bu biliyorsunuz tohumsuz bitkilerde zaten görülebilen bir yapı değil. Mesela eğrelti otu, karayosunu tohum oluşturmuyor. O zaman bunu alamam. İletim demeti, karayosunun da yok bu. Kloroplast arkadaşlar. Kloroplast hemen her bitkide neredeyse bulunur diyeceğim. Ancak çok nadir olarak tam parazit bitkilerde bu yoktur ama çok sınırlı. Anlatabiliyor muyum? Ama büyük bir çoğunluğunda, belki %99'unda kloroplast var. Fotosentez yapacak ki yaşayabilsin. Bir tek tam parazit bitkilerde kloroplast yok. Hücre çeperi hepsinde var zaten. Çiçek hepsinde yok. Mesela çiçeksiz, tohumsuz bitkilerde çiçek bulunmaz. Mesela karayosunu, eğrelti otları bunlara örnek. O zaman en fazladır dediği için cevap 3 ve 4 olacaktır. B seçeneğidir. Evet, 10. sorumuza bakalım. Soru şöyle. Tohumlu bitkilerde görülebilen özelliklerinden çam gibi açık ve elma gibi kapalı tohumlu bitkilere ait olanlar hangisinde eşleştirilmiştir denmiş. Bakalım bir verilerimize. Kozalak oluşturma. Bu kimde görülür? Açık tohumlu bitkilerde. Meyve oluşturma kapalı tohumlu bitkilerde. İğne yapraklı olma mesela. Kimde görülür bu? Açık tohumlu bitkilerde görülür. Bunlar her dem yeşildi. Çamı hayal edebilirsiniz. Kök bulundurma hem açık tohumlu hem kapalı tohumlu bitkilerde. Rüzgarla tozlaşma ikisinde de görülebilir. Mesela bunların polenleri havaya karıştığında rüzgar aracılığıyla bu polenler gidip tepeciye konarak üremede katkı sağlayabiliyor. O zaman bu da hem açık hem de kapalı tohumlu bitkilerde görülür. Buna göre açık tohumlu olanlar 1 var. Başka açık tohumlu 3 var, 4 var, 5 var. O zaman 1, 3, 4, 5 olan. Evet, A seçeneği uyuyor buna. Peki kapalı tohumlu olanlar 2 var gördüğünüz gibi. Başka kapalı tohumlu 4 ve 5 var. O zaman cevap A seçeneğidir diyorum. Peki 11'e bakalım. Protist alemindeki herhangi bir organizmada aşağıdaki organellerden hangisinin bulunması onun fotosentetik olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Hangi organel varsa fotosentez yapıyor? Kloroplast. Cevap nedir buna göre? A seçeneğidir. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. 12'ye bakalım. Mantarlar alemindeki canlılarla ilgili hangileri doğrudur denmiş. Şapkalı mantarlar protein ve mineral bakımından zengin besin kaynaklarıdır. Doğru. Besin olarak tüketiyoruz değil mi bunları? Evet. Çekirdek ve zarlı organeller bulunduran ökaryotik canlılardır. Doğru. Zaten unutmayın, bakteri ve arke haricinde diğer bütün canlılar ökaryot hücreli. Kloroplast taşıyanlarında fotosentez görülür. Hayır. Mantarlar tamamı heterotroftur. Onun için kloroplastları yoktur bu canlıların. Bunu alamayız. Buna göre cevap 1 ve 2 olacaktır. D seçeneğidir. Evet dostlar, bir etüt saatimizin daha sonuna geldik. Yeni bir ders ve etüt saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.